Hakkı yaşamak, hakikati yaşamak şu zamanda kolay değil. İnanın tam Allah Resulü'nün sünnetini tam uygulayın evlerinizde, belki ceketinizi kapının dışına koyarlar. Sözlerim belki ağır ama hakikattir bunlar. Tam manasıyla Kur'an'ı yaşamaya çalış. Tam manasıyla Peygamberimizin sünnetini yaşamaya çalış. Belki eşin seni evden kovar. Oğlun sana karşı durur. Kızın senin karşına dikilir. Bunlar gerçekler. Yaşamak kolay değil. Rabbim hakikaten hakkı ve hakikati yaşayabilmeyi nasip eylesin inşallah. Rabbim buradan Allah Resulü'nün yolundan, onun izinden revan olup gül kokusunu almayı, sinelerinize kadar Allah Resulü'nün gül kokusunu çekmenizi, bazen uyur halde, bazen uyanık, bazen rüyada da olsa onun nur cemalini, gül yüzünü görmeyi nasip eylesin.
Amin ya Rabbi.
Cennette Livaül Hamd sancağı altında Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimizle, Hazreti Ömer Efendimizle, Hazreti Osman Zinnureyn Efendimiz, Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Efendimizle komşu eylesin de inşallah cennet ile cemaliyle şereflenenlerden eylesin.
Amin ya Rabbi. Amin.
Buradan da Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimizin kalp zikriyle dönmeyi nasip eylesin.
Amin ya Rabbi.
Hazreti Ali Efendimizin cehri zikriyle dönmeyi nasip eylesin.
Amin ya Rabbi.
Hazreti Resulullah'ın ayakları şişinceye kadar diyor Hazreti Ayşe annemiz, Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimizin kızı Hazreti Ayşe annemiz Allah Resulü'nü sabaha kadar ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Rabbim sizlere buradan teheccüd alışkanlığı kazanıp, teheccüd namazlarına gece kalkıp Allah Resulü'nün yolunda onun izinde seccadenize dizlerinizi kırıp namazınız sonrasında Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimizin zikrini İlahi ente maksudu ve rızaike matlubu deyip nefesinizi çekip Allah, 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 Allah zikrini kalbinize indirip İlahi ente maksudu ve rızaike matlubu deyip zikrinizi dilinizden kalbinize indirmeyi nasip eylesin.
Amin ya Rabbi.
Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub ayetiyle tecelli eylesin de kalpleriniz Allah'ın zikriyle huzur bulsun inşallah.
Amin ya Rabbi.
Hakikaten kalbin huzursuz mu oldu? Buradan döndükten sonra imtihan başlayacak.